Burada tabanda 3 ve 5 var. 25 ile 27'yi yine 3 ve 5 cinsinden yazalım. 3 üssü fx eşittir 5'in karesi olsun. Aynı tabandakiler alt alta yazılsın. Burada 27 3 üssü 3 olduğu için bunun x artı ikinci kuvvetini alırsak 3 üssü 3x artı 6 olacaktır. Bunu sol tarafa yazalım. 3 üssü 3x artı 6 eşittir diyoruz. Diğer tarafta da 5 üssü g x artı 1 olacaktır. Pratik olarak çözüme gitmek istersek bu şekilde yazıldığında üstlerin birbirine olan oranları aynıdır. Eğer tabanlar hizalanmışsa aynı şekilde. Buna göre fx bölü 3x artı 6 eşittir 2 bölü g x artı 1 olarak yazılabilir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burada f1 ve g2'nin çarpımı isteniyor. X'e de burada 1 verelim. Zaten parantez içindekiler ayarlı verilmiş. Birbirinin ardışığıdır bunlar. X'e 1 verdiğimiz andan itibaren burası G2 olacak. F1 çarpı G2 eşittir 2 çarpı burada da 1 verdiğimizde 3 kere 1 3, 6 daha 9 olacaktır. Sonuç 18 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir.